Baba! Abi, baba! Abi. Baba! Baba kalk! Baba kalk baba! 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 Baba kalk! Baba kalk! Kalk hastaneye götüreceğiz Fiko! Yürü lan hadi! Yardım et hastaneye!
Abi. Abi. Abi kalk abi. Fuat Bey'i kaybettik abi. Fuat Bey'i kaybettik abi. Başımız sağ olsun.
Kaldır beni!
Gel. Kendine gel.
Kaldır, çekin lan!
Kendine gel.
Çekin hastaneye götüreceğim.
Abi kendine gel.
Baba aç gözünü baba. Baba aç gözünü.
Abi.
Baba, baba, baba aç gözünü baba.
Abi.
Baba aç gözünü. Baba, baba.
Fuat Ersoylu'yu vurduğunuza dair kanıtlarımız var.
Neymiş o kanıtlar?
Cesedi bulduğumuzda balistik incelemesi tamamlanacak.
Ben kimseyi öldürmedim.
Önce Şehmus, sonra Galip, şimdi de Fuat. Yer altında bir savaş var. Babanızın bizzat yönettiği bir savaş. Bakın, her şeyi anlatırsanız buradan kurtulursunuz. İtirafçı yasası.
Benim anlatacak, itiraf edecek bir şeyim yok. Eğer kanıtınız varsa tutuklayın, yoksa bırakın gideyim.
O iş o kadar kolay değil Halide. Babanıza güveniyorsanız o artık size yardım edemez. Yani buradan çıkış yok.
Eğer beni duyuyorsanız ihtiyarı görmek istiyorum hemen.
İhtiyar,
Hoş geldin Ali Rıza. Otur lütfen. İhtiyar gelmeden önce konuşacağımız bazı şeyler var.
sen kimsin?
Ben. Kimi ihtiyarın gölgesi olduğumu söyler, kimi onun sağ kolu. İşin doğrusu onun korumasıyım sadece.
Peki bir adın yok mu?
Yok. Benim ismim yok. Ama ihtiyar Safir diye seslenir bana. Safir. Lütfen.